Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size İngilizcenin bug'ını anlatacağım. Malumunuz İngilizce öğrenmeye, konuşmaya, onu bir iletişim aracı olarak kullanmaya çalışıyorsunuz. Bunun farkındasınız, bu gerekliliğin farkındasınız. Hatta bu zorunluluğun farkındasınız artık. Çünkü İngilizce bir şatafat, bir lüks olmaktan çıktı, bir zaruri ihtiyaç haline geldi. Bunu yaparken de tabii ki kafanız çok karışıyor. Çok iyi anlıyorum sizleri. O yüzden saçma sapan insanlarla muhatap oluyorsunuz. Onların söylediklerini yapıyorsunuz. Kurslara gidiyorsunuz falan feşman bir sürü olay tantana derken büyük badireler atlatıp yine bu dili konuşamıyorsunuz. Bugün bu değişecek. Nasıl? Çünkü bug'ını buldum. Zaten biliyordum, söylememiştim. Artık zamanı geldi. Şimdi bakın arkadaşlar, olayın sırrı şurada. Öncelikle sizler bir dil konuşmaya çalışıyorsunuz. Yani bir dil konuşmak nedir? Bunu bir açalım. Bak olayın bir derinliğine inelim. Bir dili bir insan niye konuşur veya konuşmak ister? Sebebi nedir? Benim beynim, kafamın içinde beynim var.
Yapma ya.
Ben orada bir şeyler düşünüyorum. Bir yorum yapıyorum bir konu hakkında. Yani bilgim var. Anladın mı? Bunun için yani feromon falan salgılayamam. Veya işte odamın kenarına işeyip bak burası benim odam diyemem sana. İnsan olduğum için benim ağzım, dilim, dişim falan buna göre evrilmiş ve ben konuşabiliyorum. Sesler çıkartarak beynimdeki mesajı sana ver, vermeye çalışabilirim ve bunu yaparım. Belli bir yaştan sonra, annemin karnından çıktıktan belli bir yaştan sonra bu çıkarabildiğim sesleri vurgu ve tonlamayla, o unique böyle o eşsiz seslerle harf dediğimiz sana bir şeyler anlatırım. O harflerle kelimeler oluştururum, kelimelerle cümleler oluştururum ve sana kafamdan geçeni söyleyebilirim. Burası benim odam, hey çık dışarı diyebilirim. Bunun için köşeye bir yere işememe gerek yok. Anladın mı? Veya bu çay benim derken çayın içine diye böyle balgam atmama gerek yok. Hani bu çay benim, içme. Anladın mı? Veya o benim, kullanma. Bak işerim üstüne ha falan, <laughs> öyle bir şey yok. Konuşarak iletişim kuruyoruz değil mi? İletişim nedir? Beynimizden geçenleri birbirimizle böyle paylaşmaktır. Şimdi siz bunun farkındasınız. Bunu biliyorsunuz. Şu anda söylüyorsunuz. Hocam biliyoruz bunları ya falan. Biliyorsun ama
Her şeyin farkındasın ama hala gençlik parkındasın Vesli.
uygulamaya geldiği zaman hepiniz maşallah yeminli tercüman. Herkes birer küçük mütercim tercüman ya şu anda. Babacım bak, bir dili konuşmak tercümanlık yapmak değildir. Anladın mı? Siz tercümanlık yapmaya çalışıyorsunuz. Yok ben bütün İngilizceyi sökeyim, öğreneyim, ne var ne yoksa içinden geçeyim, aklıma gelen her şeyi olduğu gibi çevirmeye çalışayım. Bak bunlar yanlış hareketler. Şimdi İngilizceyi konuşmak istiyorsan veya herhangi bir dili ilk başta emekleme aşamasında veya yürüme aşamasında basit düşüneceksin. Şimdi bunun için ben size bazı şeyler hazırladım. Bir örnek mesela, bir kuple başlayalım. Şimdi burada yazıyor. Diyor ki çizdiğim resimleri sokakta satıyorum ve o parayla geçiniyorum. Düzenli bir iş gibi görünebilir ama inanın bu para hiç yeterli değil. Şimdi ben diyelim ki ben buyum.
Ben bunu sana anlatmak istiyorum ama sen Amerikalısın, İngilizsin, bilmem nesin, Hintlisin. Türkçe anlatamayacağım, İngilizce düşünüyorum. Hemen İngilizce düşünüyorum derken İngilizce'de bir cümle düşünüyorum. Çizdiğim resimleri sokakta satıyorum ve o parayla geç, geçiniyorum. Şimdi bunu çeviremiyor olabilirsin. Bak çok normal bir şey bu. Bunu ben yapabilirim çünkü ben İngilizce öğretmeniyim. Bırak da yapayım ama sen İngilizce öğretmeni değilsin. Sen sadece İngilizce konuşmak isteyen farklı bir meslek mensubu bir vatandaşsın. İngilizce ile maksimum bağın bir şeyler konuşmak olacaktır. Şimdi mesela çizdiğim resimleri sokakta satıyorum ve o parayla geçiniyorum cümlesi. Bunu aklında bu var ya, bunu böyle şak diye çevirmeye çalışıyorsun sen. Çizdiğim resim, çizmek ne demek? Ma- money para, onu biliyorum. Geçinmek, ben geçinmeyi bilmiyorum ki abi ya. Geçinmek, çizmek, çizim, resim, resim, picture miydi, sokak neydi, Street Fighter falan, beyin yandı, yandı. Beynin yandı, alo, bir yok oldu. Kül, kaos beynin içi şu anda. Kaos var orada. Sakin olsana. Çizdiğim resimleri sokakta satıyorum demek yerine atıyorum ben mesela resim yapıyorum de. Yapmak mesela, hani çizmeyi bilmiyorsun. Yani make'i de mi bilmiyorsun? I make pictures. I make pictures ya. I make işte paintings. Tablo yapıyorum. And I sell. Bak, I make pictures and sell. Resim yapıyorum ve satıyorum. Sonra ne diyor? O parayla geçiniyorum. Şimdi geçinmeyi bilmiyor musun? Abicim o parayla yaşıyorum de. I live with this money. Bu parayla yaşıyorum. Hemen aa geçinmek, lanet olsun hocam ben bunu yapamıyorum. Oho. Çok normal bir şey bu. Geçinmeyi bilmiyor olabilirsin. O da çok live on aslında o da ama ya bak çok normal, bilmiyor olabilirsin. Benim de bilmediğim şeyler var İngilizceye dair. Ekstrem şeyler ama olmuyor yani. Düzenli bir iş gibi görünebilir. Şimdi düşünüyorsun mesela görünmek. Allah Allah. Düzenli ne demek? Ya düzenli demeyiver. Deme ya, iyi bir iş gibi görünüyor de. Veya görünüyor deme, hani sen düşünebilirsin de. You may think. May'i öğrettim abi sana. Think zaten yani düşünmek abi biliyorsun. You may think, sen düşünebilirsin. It is a good job. Ne oldu? You may think it is a good job. Bak iyi bir iş olduğunu düşünebilirsin. Ne diyor? Ama inanın bu para hiç yeterli değil. İnanmak. Allah Allah. İnanma. Para yeterli. Allah Allah. Ya sakin olsana. Yeterli değil deme. Bu iyi bir para değil de. But this is not good money. Ama bu iyi para değil. Yani bak olay tamamen şu. Bunu bak yıllardır anlatıyorum. İlk defa böyle bütün bir videoyu buna ayırdım. Derslerin arasında sürekli anlatıyorum bunu zaten. Kıvıttırma, indirgeme, asenacılık, dansözlük, belly dancer. Ne dersen de buna. Buna bir böyle şaşalı bir isim bulup pazarlamıyorum sana ben. Ya bu, bu olay, bu bug, bu bug. Bug nedir bilir misin? Bug. Olayın bug'ı bu. Hani shortcut'ı, Çakallığı, puşluğu affedersin. Olayın şeyi bu. Numarası bu, anladın mı? İndirgeyeceksin. Kıvıttıracaksın. Ay ben bunu bilmiyorum. Ay şu kelimeye hakim değilim, o yüzden konuşamıyorum. Ay benim kelimem eksik. Ay gramerim eksik falan. Bunların hepsi koca birer bahane. Bunların hepsi kocaman bahaneler. Az önce çok basit bir şekilde çok abartılı bir cümleyi yaptık. Bir tane daha yapalım, seni inandıracağım buna. Bak, bir Ford almaktansa Kia almayı tercih ederim. Ford güzel arabalar üretiyor. Lakin Kia motor konusunda daha dayanıklı. Şimdi bu beni aşar dedim mesela. Böyle bir cümle geldi aklıma. Ulan nasıl söyleyeceğim ben bunu arkadaş? Yok bu beni aşar ya. Okay, no speak English. Do you speak English? No speak English falan. Bu tribe girme. Ne diyor? Bir Ford almaktansa Kia almayı tercih ederim. Bu cümleyi farz-ı misal kuramıyorsun şu anda. Normalde bu da aslında basit ama farz-ı misal kuramadığın, hemen kıvıttırıyorsun. Bunu, bu mesajı, bak vermek istediğim bu mesajı farklı bir cümleyle de verebilirim ben. Kendi seviyemde bir cümleyle, değil mi? Hemen kaçıp gitmeme gerek yok veya cümle çevirisi yapmama gerek yok. İlla da bunu diyeceğim. Ford almaktansa Kia almayı tercih ederim diyeceğim. Bana ne bana ne, böyle bir tribe gerek yok. Hmm. Mesela hmm. Ford iyi ama Kia mamma mia. Aynı şey değil mi? Ford almaktansa Kia almayı tercih ederim. Benim düşüncem ne o zaman? Kia'nın Ford'dan daha mamma mia olduğunu düşünüyorum. O zaman ne derim? Ford is good. Bak, Ford is good. Ford tamam iyi. But I want Kia. Bak, but I want a Kia. Ben bir Kia istiyorum. Neden? Ford güzel arabalar üretiyor. Üretmek. Allah Allah. Üretmek, üretmek, üret... Neydi lan bu? Abicim yapmak desene. Ford makes beautiful cars ya da good cars ya da perfect cars. Ford makes good cars. Ford güzel arabalar yapıyor. But Kia motor konusunda daha dayanıklı. Aa, motor ne demek, dayanıklı ne demek, Allah'ım daha ne demek. Ya kafanı bulandırma ya. Kafanı bulandırma. Ford makes good cars but Kia is perfect. Kia kusursuz. Ne konuda? About. Motor nedir? Motor. Engine. Motor. Ne dersen de aynı zaten. Kia is perfect about ne hakkında? Motorlar hakkında mükemmel bu adamlar. Okey? Ya bak bu bir. Başka ne diyebilirsin mesela? İşte uh, Kia cars have perfect motors ya da engines. Kia arabalar sahip. Çok basit bir cümle ya. Bebek seviyesinde bir cümle. Kia cars have beautiful engines, motors. Ya çok basit bir şey. Ay, çok basit. Çok bebeksi. Anladın mı? Hocam olay tamamen bu. Bunu yapman gerekiyor. Kıvıttıracaksın. Asena gibi olacaksın. Sahneye çıktığında o böyle belinle yılan olacaksın. Böyle bir şahmeran, böyle Medusa gibi olacaksın. Anladın mı?
Yoksa olmaz hayatım, bak bu. Patronun sana gönderttiği maili silmelisin. İleride ihtiyaç duyacağımız için ha, silmemelisin. İleride ihtiyaç duyacağımız için tüm mailleri saklamalısın. Bak şimdi gönderttiği, bak gönderdiği değil. Patronun sana gönderttiği. Hani patron diyor ki şunları gönder, sen de gönderiyorsun. Yani göndertmiş oluyor ya patron. Pozitif, edilgen, Allah'ım, yo ettirgen. Lan bilmiyor olabilirsin. Bilmene gerek yok. Patronun gönderttiği maili silmemelisin. Şöyle de kardeşim, patronun maillerini silmemelisin de. Mesela bir, atıyorum işte aa, sen patronun maillerini gönderiyorsun. You send the boss's mails. Sen patronun maillerini gönderiyorsun. Do not delete them. Onları dil, dil, <laughs> dilme. Onları silme ya da you shouldn't delete. Bak silmemelisin them onları. Aynı şey ileride ihtiyaç duyacağımız için. Biz onlara ihtiyaç duyacağız yani. We will need the mails. We will need the mails. Bak yemin ediyorum çok kolaylıkla kurabileceğim bir cümle bu. Tüm mailleri saklamalısın. Saklamak. Allah Allah. Saklamayı bilmiyorum. Aha yandık, konuşmayayım. Ya no speak English, yürü. Öyle bir şey yok. Maillere sahip olmalısın diyelim. Saklamalısın demeyelim. You should have the mails. Mailler sende olmalı. Sen sahip olmalısın maillere. At çöpe gitsin. Bitti. Mesajı verdin. Artık İngilizce konuşuyorsun. Bunun A biri, Z beşi, B ikisi, C altısı yok. Yok. Bunu yani şey mi? İşte you shouldn't um, delete the mails which the boss made you send falan. Böyle bir şey yok. Anladın mı? Böyle bir konuşma tarzı da yok zaten. Bu ne kardeşim? İleride ihtiyaç duyacağımız için tüm mailleri saklamalısın. What? As we are gonna need it. We are gonna need them in the future falan. Lan oğlum bırakın bu işleri ya. Bu, bu gülünç bir şey. Since we're gonna need them falan. Oğlum sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen Sinoplusun ya. Sinoplusun.
Merhaba. Where are you from? I am from Sinop.
Bayburtlusun, Trabzonlusun, ne bileyim Antalya, Antakyalısın, bilmem nerelisin ya. Ya sen yörük çocuğusun kardeşim ya. Yapma gözünü seveyim. Ne? E, since we're gonna need them mails. Ha, falan. Ne oluyor be oğlum? Sakin ol. Tamam mı? İndirgemeyi, kıvıttırmayı, asenacılığı ne dersen de beyninin bir tarafında tut sürekli. Hmm. Allah. Lan. Eh be güzel kardeşim. Dersteyken şunu yapmayın diyorum. Aşağı katta ders veriyorum ya. Geliyorsun burada ders alıyorsun. Instagram'a geçip bizim yolladığımız quizlerden biraz kendini test eder misin lütfen? Gelmişken söyleyeyim yani. Bak çok fazla durmayacağım ha lütfen arkadaşlar, dersim var çünkü. Şuraya çabuk. Hadi abicim. Her gün quizler hazırlıyorum, sizlere sunuyorum ya. Hadi. Bir de Allah aşkına artık hocam nasıl öğreneceğim diye sormayın. Biz zaten öğretiyoruz. Biz insanları iki üç ayda konuşturuyoruz. Her şey tamam, bir sen yoksun. Binlerce öğrenci mezun ettik. Hala yazıyorsun bana nasıl yapacağım? Nasıl İngilizce öğreneceğim? Abi çabuk buraya gel. Buraya. Onu da yapamıyorsan şunu ara. Bilgi verir arkadaşlarım. Ben gidiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın dersim var yani, anladın mı? Bir daha da böyle cart diye almayın beni buraya yani. Öğrenciler bekliyor aşağıda. Y- yürüyemeyeceğim, beni az önceki gibi yollayın. Hadi hazırım.
En basit cümlelerle bak. En basit cümlelerle öyle cümleler bak, öyle mesajlar bak, öyle mesajlar verirsin ki yok ben C ikiyim, ben Z beşim, Y altıyım falan diyen cacıklar konuşamaz. Böyle ı falan olurlar. Sen pa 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 yapıştırırsın, basar gidersin ondan sonra. Herkes de böyle oh shit, ah bu neydi ya? Nasıl konuştu bu çocuk ya? Oğlum bu Sinoplu değil mi lan? Falan. Anladın mı? Şey, ulan acaba bu Anadolu Lisesi'nde mi okudu lan yoksa bu ne lan falan derler. Sen hocanı dinle. Sen şu hocana bir güven. Sakin ol. Oğlum çözeceğiz de sakin ol ya. Problem etme. Problem yaratma. İndirgeme, kıvıttırma, hasenacılık. Birini seç, beynine sok, uygula. Bu da sana bir kıyak olsun benden. Bu da İngilizcenin bug'ıdır. Bunu yıllardır video aralarında, ders aralarında böyle küçük küçük bahsediyorum. Hiç koca bir video ay- ayırmamıştım buna. Yani neden ayırmadım bilmiyorum. İyi oldu bence. Bug'ı da açıklamış olduk artık. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim zaten kimseye kimseden böyle bir şey sakladığımız, gizlediğimiz falan yok. Bizim sistemimizde açık, mantalitemizde net. Ne anlattığımızı da biliyoruz, ne iş yaptığımızı ve o işi nasıl başarılı yürüttüğümüzü, yaptığımızı da biliyoruz. Ee, gizlimiz saklımız yok. Bütün her şey açık hesap. Hiç problem yok. Gizlediğimiz, sakladığımız şeyleri zaten kimseye böyle e, kakalamaya çalışmıyoruz, satmaya çalışmıyoruz. Biz buyuz. Biz bu işi yapıyoruz ve sadece bizi dinlemenizi istiyoruz. Çünkü gerçekten samimi söylüyorum, bizim mottomuz şu. Biz bu sistemi değiştireceğiz aga. Biz bu sistemin içine penetre ettik. Biz bu sistemi değiştireceğiz. Bunun için penetre ettik. Hem de double penetre ettik. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mesai biter. Bu çocuk